Türkçe Ders Notları kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Ben Yusuf Hoca. Bugün yeni konumuz cümleye hakim olan duygular. Yani cümle türlerinde cümlelerin hangi duygularla yazıldığını ve hangi duygularla bize karşı sorular gelebileceğini göreceğiz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ki lgs ve YKS'de böyle sorular çıkıyor. Şimdi sizlerle cümleye hakim olan duyguyla ilgili konularımızı işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi cümleler düşüncelerimizi bildirmenin yanı sıra duygularımızı da ifade edebileceğimiz yapılardır. Yani bunlara biz ne diyoruz? Cümle diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakalım şimdi bu cümleleri 14 başlık altında işleyeceğiz. Birincisi şikayet cümleleri, yani yakınma cümleleri sevgili arkadaşlar. Yakınma cümleleri bildiğiniz gibi bir durumdan duyulan rahatsızlığın dile getirildiği şikayet bildiren cümlelerdir sevgili arkadaşlar. Bakın unutmayın, yakınma cümleleri şikayet bildiren cümlelerdir. Örneklerle devam edelim hemen isterseniz. Gittiğinden beri hiç aramadı. Bakın gittiğinden beri hiç aramadı. Bu bir şikayet cümlesidir arkadaşlar. Gittiğinden beri o kimse hiç aramamış sevgili arkadaşlar. 13 yaşına girdi, halen odasını toplamayı öğrenemedi. Bakın yine bir şikayet var. Nerede nasıl davranacağını bir öğrenebilse. Ah! Bakın yine bir şikayet cümlesi. Güzelim sahil kasabası 2 yılda beton yığınına döndü. Hepimizin şikayet ettiği yine bir şikayet cümlesi. İnsanlar hala uğradıkları haksızlıklara ses çıkarmıyor. Ses çıkarmıyor. Yine bir şikayet cümlesi arkadaşlar. Ne kadar doğru bir cümle değil mi? İnsanlar hala uğradıkları haksızlıklara ses çıkarmıyor. Hayıflanma cümleleri bildiğiniz gibi hayıflanma nedir sevgili arkadaşlar? Geçmişte yapılamayanlar, elde kaçırılanlar için duyulan üzüntüye hayıflanma denir. Hani biz ah ah keşke deriz ya, böyle geçmişte yapamadığımız ve bir işten dolayı duyduğumuz üzüntülere biz hayıflanma cümlesi diyoruz. Örneklerden daha iyi anlayacağınıza eminim sevgili arkadaşlar. Öğretmenin anlattıklarını keşke defterime yazsaydım. Öğretmenin anlattıklarını, yani yazmamış bu kişi pişman olmuş ve biz buna ne diyeceğiz? Hayıflanma. Bakın pişmanlıkla karışabilir. Karışmaması için şunu yapacağız. Bu hayıflanma cümlesinde arkadaşlar keşke vardır. Yapamamanın vermiş olduğu bir üzüntü. Hasta olmadan önce sağlığımın kıymetini bilseydim hiç böyle davranır mıydım? Bakın yine hayıflanma. Gençlikte bir güzel gezip eğlenmek varmış.
Evet, bu hepinizi ilgilendiren bir cümle ama şu sınav zamanında gezip eğlenme hele şu pandemi sürecinde biraz zor değil mi sevgili arkadaşlar? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Herkes bu cümleyi istiyor aslında, gezip eğlenmek varmış diyor ama şartlar maalesef buna şu anda engel. Keşke param varken o evi de alsaydım. Hani bir fırsat gelir, bir arazi olur, bir kelepir deriz ya, böyle bir fırsat düşer ama almayız, sonra deriz ki keşke alsaydım. İşte size hayıflanma cümlesi arkadaşlar. Unutmayın, hayıflanma cümlesi yapamadıklarımız, pişmanlık duyduklarımız için kullanılan bir cümle türüdür. Şimdi gelelim pişmanlık cümlelerine. Hepimizi ilgilendiren, hayatımızın her merhalesinde duyduğumuz bazı pişmanlıklarımızı anlatan cümleler. Bakalım neymiş? Yapılan bir hata, yanlış sonucunda duyulan üzüntüyü belirten cümle. Hata demişken tabii ki hata yapıyoruz. Önemli olan bu hataların farkına varıp düzeltmeye çalışmak. Keşke ona bu sözleri söylemeseydim. Dilin kemiği yok sevgili arkadaşlar. Yunus Emre'nin çok güzel şiiri var ya bununla ilgili. Dil ola, dille ilgili bir şiiri. Dil ola agula aşı, yağ ile bal ede bir dil, ede bir söz. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola agula aşı, yağ ile bal ede bir söz. Yani bu ne geliyorsa dilimizden geliyor. Bu arabayı almamız bir hataydı. Bakın arabayı almışlar ve pişman olmuşlar. Birisi muhakkak söyler. Alma bu arabayı, bu arabadan fayda gelmez der ama mutlaka insanlar hata yapacakları işleri yaparlar. Buzlu yolda bu kadar hızlı araba kullanmamalıydım. Kaza yapmış ama sonunda pişman olmuş. Keşke böyle hızlı kullanmasaydım. Hayıflanma cümleleriyle pişmanlık cümleleri arasındaki fark şudur. Hayıflanma cümlelerinde yapılmayan bir işten dolayı üzüntü var. Ama pişmanlık cümlelerinde dikkat edin arkadaşlar, burası çok önemli. Yapılan bir işten dolayı duyulan üzüntü var. Hatırlar mısınız bilmem. Sebep sonuç cümleleri ve amaç sonuç cümlelerinin arasındaki fark vardı. Hani neden sonuç cümlelerinde olay bitmişti, yaşanmıştı. Ama amaç sonuç cümlelerin sonucu belli değildi. Pişmanlıkla hayıflanma arasındaki fark da bu sevgili arkadaşlar. Hayıflanmada yapmamadan dolayı duyulan bir pişmanlık, bir üzüntü var. Ama pişmanlıkta yapmış olmaktan dolayı kaynaklanan bir pişmanlık var. Umarım faydalı olmuştur diyorum sizlere ve sitem cümlelerine geçiyorum sevgili arkadaşlar. Bir kimsenin yaptığı bir hareketten veya söylediği bir sözden dolayı duyulan Üzüntü, öfkeden yumuşak bir şekilde dile getirdiği cümleler. Yani biz bu üzüntümüzü nasıl getireceğiz? Yumuşak bir dille, sert bir dille değil. Örneklerde anlarız, daha iyi anlarız. Davete bir beni çağırmamışsın. Yani herkesi çağırmış, beni çağırmamış. Aslında biraz kırgınlık var arkadaşlar. Sitem cümlelerinde kırgınlık var ama bu kırgınlığı çok sert bir şekilde değil, hafif yumuşak bir şekilde dile getiriyor. Diyeceksiniz bu yumuşak şekil neymiş canım? Böyle sitem mi olur? Olur arkadaşlar. Onun bir ayarı var. İşte o ayarı tutturursanız sitem. Ama biraz üste çıkarsanız bu biraz hakaret, kızgınlığa doğru gider. Demek bana haber vermeden sinemaya gittiniz. Nasıl söyleriz? Demek bana haber vermeden sinemaya gittiniz. Burada bir kırgınlık var ve bunu sitem cümlesiyle bize aktarmış. İnsan kendine bunca emeği geçen insanı bir kere de olsa arayıp sorar. Bakın burada da bir sitem var. O kadar emek yapmış etmiş ama arayıp sormamış. Bir yudum mutluluğu bize çok gördünüz. Bir yudum mutluluğu bize çok gördünüz. Buraya kadar geldin de bize uğramadın. Aşk olsun sana. Yine bir sitem cümlesi. Arkadaşlar nedir sitem cümlesi? Yapılan bir hareketten veya bir sözden dolayı duyulan üzüntüyü öfkelenmeden, ama bakın oradaki nokta önemli. Öfkelenmeden yumuşak bir şekilde dile getireceğiz. Sitem cümlesi ve yakınma cümleleri arasındaki fark da şu. Sitem cümlelerinde bir durumdan veya bir kişiden duyulan rahatsızlık kişinin kendisine söylenir. Ama yakınma cümlelerinde ise bir durumdan veya bir kişiden duyulan rahatsızlık başkalarına. Sen başkasına söylüyorsan yakınma ama kişiye söylüyorsan sitem cümlesi oluyor sevgili arkadaşlar. Ön yargı yani peşin hüküm cümleleri. Şu hayatta kimler ön yargılı? Tabii ki birçoğumuz ön yargılı, her konuyla, her insanla ilgili bir ön yargımız var birçoğumuzun. İşte biz bu ön yargılara ne diyeceğiz? Peşin hüküm cümleleri diyeceğiz sevgili öğrencilerim. Bir kişi veya bir durumla ilgili belirli şart, olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş yargıları belirten cümleler. Ön yargılar olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Hani biz eleştiri ne derdik? Eleştiriye olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Bu işi kesinlikle başaramayacak. Bakın olumsuz bir önyargı. Nereden biliyorsun başaramayacağını? Bu kitap bu yılın en çok okunan kitabı olacak. Bakın bu da olumlu bir önyargı. Ben zaten onun suçlu olduğunu baştan biliyordum. Yine Ön yargı arkadaşlar. Ben çocukken bu çocuktan sana hayır gelmez. Bakın bu çocuktan sana, bu genelde duyduğunuz <laughs> bazı arkadaşlarımızın gözlerinin içi gülüyor şimdi. Bu çocuktan sana hayır gelmez cümlesini bazı arkadaşlarımız duymuş olabilir. O takım bu sene de şampiyon olamaz. Yine ön yargı cümlesidir arkadaşlar. Şaşırma cümleleri, şaşkınlık cümleleri beklenmeyen bir durum karşısında. Yani ah eyvah ne yapacağım? Yani ne yapacağını, nasıl davranacağını bilememe, hayrete düşme. Hayret, ne yer kalmış, ne yar kalmış, gönlüm dolu ahuzar kalmış diyor şair. Hayret etmek yani arkadaşlar. Daha bu şakacıktan hayret değil, gerçekten şaşırmak. Yani bir nevi diyelim doğum gününüz var ama insanlar unuttu zannediyorsunuz. Öyle bir sürpriz yaptılar. İşte ben buna ne diyeceğim? Şaşırma diyeceğim. Böyle ansızın gideceğini hiç düşünmemiştim. Bakın bir şaşırma var. Hiç düşünmemiş. Sınav sonucunu çok yüksek beklerken düşük gelmesin mi? Yine bir şaşırma. İnşallah bu sizde olmuyordur arkadaşlar. Ne demek doktor oldun? Aa dediğimizde yine bir şaşırma. Sanki doktor olamazmış gibi, o kapasite onda yokmuş gibi söylerseniz de karşıdaki alınabilir. Hani şaşırmayı da geçen nasıl senden doktor olur der gibi. Özlem, hasret cümleleri sevgili arkadaşlar. Geçmişte yaşanan günlerin tekrar yaşanma isteğini ya da bir yeri veya kişiyi görme isteğini dile getiren. Yani yıllardır görmediğim köyüm burnumda tütüyor. Bakın bir özlem, bir hasret var. Ah nerede o eski İstanbul? Eskiden bayramlar bir başka kutlanırdı. Fırsat, yani bu cümleye de artık kalıplaşmış olmuş yani <laughs> arkadaşlar. Şu eski bayramlar yok mu? Arkadaşlar bu cümleyi sürekli hayat boyu duyacaksınız. Aa şu eski bayramlar yok mu? Fırsat olsa da onu tekrar görebilsem. Dedemin yanında olabilseydim keşke, keşke. Onun için sevdiklerimize zamanında ne yapıyoruz? Vakit ayırıyoruz keşke demeden önce. Sevinç cümlesi arkadaşlar. Yani bu özlem cümlelerinde bir uyarı olsun size. Sevinç cümlesi. İstenen veya hoşa giden bir şeyin olmasıyla duyulan sevinci anlatan cümleler. Yani başınıza veya istediğiniz bir şey ne oldu? Gerçekleşti. Duyulan sevinç. Yaşasın. Sonunda tatil başladı. Yani şu an sanki tatil gibi geliyor sizlere ama bu süreci tatil olarak görmüyoruz. Kendimizi geliştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Evimizde internet varsa ve bir bilgisayar, iPad'imiz, tabletimiz varsa dünya zaten evlerinizin içinde arkadaşlar. Buna dikkat edin.
Üniversiteyi kazandığı için etekleri zil çalıyor. Buradaki deyimi gördünüz. Hemen bir heyecan var. Yıllardır görmediği oğlunu görünce ayakları yerden kesildi. Yani çok heyecanlandı. Üzüntü yani hüzün cümleleri. Bir kişinin bir olay veya karşısındakinin durumunu ya da çaresizliğini, karşısında bir şey yapamamayı ifade eden cümlelerdir arkadaşlar. Örnek verelim. Sınavdan kötü not aldığımı görünce moralim bozuldu. Yani burada üzüntü zaten çok fark ediliyor arkadaşlar. Üzüntü. O güzelim kadın birkaç yılda çöküp gitti. Bakın yine üzüntü. Zavallı adam çocuklarını yetiştirebilmek için ne acılar çekti. Yine bir üzüntü cümlesi. Endişe, kaygı cümleleri arkadaşlar. <coughs> Affedersiniz. Olumsuz bir durumun gerçekleşme olasılığından dolayı duyulan kaygıyı anlatan cümle. Yani sürekli böyle annelerimiz, ailemizde bir kaygılı kişi vardır ya. Siz de düşündünüz. İşte o kişi kaygılı, endişeli kişi. Kurduğu cümlelere bakın. Acaba yolda başlarına bir şey gelir mi? Bu kadar bekledik ama ya gelmezse, sınava gidiyor ya geç kalırsa, işte bakkala gitti ya kaçırırlarsa, şu olursa bu olursa. Sürekli bir endişe, sürekli bir kaygı. Yani bu insanı bıktırır, böyle yaşanmaz diyoruz. Küçümseme cümleleri bir kişiye veya bir olaya değer vermeme, onu küçük görme, önemsememe, hafife alma anlamı taşıyan cümleler. Sanki burada işte o ben <laughs> diyorsunuz gibi, işte o ben dediğinizi duyar gibiyim. Onu küçük görme, önemsememe, hafife anlam alma. Yani sizi zannetmeyin ki hafife alıyorlar. Böyle bir şey yok. Burada gençlerimiz tabii ki bizim başımızın tacı. O da güya okuyacak da adam olacak. Evet, bu lafı da artık baş köşeye koyuyoruz arkadaşlar. Çok önemli. Sürekli duyacaksınız. Bu maçı kazanıp da şampiyon olacakmış. Sen kim? Sanatçı olmak kim? Sen kim? Bu üniversiteyi kazanmak kim? Bacak kadar boyuyla bize kafa tutuyor. Burada da yine bir küçümseme cümlesi var. Bu cümleyi de zaten duymuşsunuzdur sürekli arkadaşlar. Azımsama cümleleri. Azımsama. Bakın burada azımsama bir şeyin miktarca az olduğunu, yetersiz görüldüğünü ifade eden. Bakın miktarca az olduğunu, yetersiz görüldüğünü bize ne oluyor? Azımsama cümleleri gösteriyor arkadaşlar. Yani burada miktar önemli olan. Bir tanecik ayakkabın mı var? Bir tanecik mi ayakkabın var? Eğer biraz zorlarsanız bu küçümsemeye de gider. Bu kadarcık ücretle çalışmam. Burada ücretini tabii ki azımsıyor. Günlerdir çalışıyorsun. Ne kadar az iş yapmışsın. Yine bir azımsama var burada.
Bu kadar pasta kime yeter? Yani yetmez anlamında. Beklenti cümleleri. Beklenti çocuklar gerçekleşmesi beklenen davranış ve işleri bildiren cümleler. Yani beklentiler bazen gerçekleşir ama çoğu zaman da gerçekleşmez. Sınavdan yüksek not almayı umuyorum. Bu nedir? Bir beklenti. Yani öyle bekliyorum, böyle umuyorum. Annem doğum günümde bana en sevdiğim oyuncağı alacak. Yine bu da bir beklenti cümleleri ama hayal kırıklığıyla karışabilir sevgili arkadaşlar. Sizi bu sefer daha sıcak karşılayacağını düşünmüştük. Yani burada bizi sıcak demek ki bir öncekinde ne yapmış? Çok sıcak karşılamış ama bu sefer sıcak karşılaşmamış. Yani demek ki gerçekleşmemiş bir beklenti var burada. Sözde beni de işe alacak. Gerçekleşmemiş bir yine beklenti. Yadsıma, inkar cümleleri, inkar etme. Yadsıma cümleleri yapılan bir şeyin yapılmadığını, söylenen sözün söylenmediğini veya tanık olunan bir şeyin bilinmediğini ifade eden cümlelerdir arkadaşlar. Yani burada yadsıma, sen tanık oluyorsun bir olaya ama bunu ne yapıyorsun? İnkar. Hayır ben görmedim. Ben bilmiyorum. Üç maymun oynuyorsunuz. Duymadım, bilmiyorum, görmedim. Bütün bunları ben mi söylemişim? Siz söylüyorsunuz, söylüyorsunuz. Bilip de bilmemezlikten gelme. Tecahülü arif gibi. Bilip de bilmemezlikten gelme. Kim demiş hocam mı benim kırdığımı? Burada ne yapıyor? Bir zaman kazanma olayı var arkadaşlar. Halbuki kırmış emin ama zaman kazanma olayı var. Ben hiç böyle bir şey yapar mıyım? Hiç bana bu yakışır mı? Aa, derken de sevgili arkadaşlar inkar. Biliyorsunuz inkar edeceksiniz ki zaman kazanasınız. Sevgili arkadaşlar ben Yusuf Hoca. Dersimizin sonuna geldik. Diğer konularda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim. Kanalımıza abone oluyorsunuz ve beğeniyorsunuz. Yorumlarınızı da unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.